Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde S7200'de artık sayma fonksiyonlarına geçeceğiz. Yani sayıcılar. S7200 PLC'lerde sayma fonksiyonları temel olarak 3 tane. Counter up, counter down ve counter up down olarak ileri, geri ve ileri geri sayan sayıcılar. İsterseniz şimdi bir teori kısmımıza bakıp daha sonra TIA Portal üzerinden birkaç uygulama ile bu sayıcılarımızı gösterelim. S7200 PLC sistemlerinde çeşitli şekillerde sayma işlemleri gerçekleştirir. CPU'da software olarak hazırlanmış, yani yazılımsal olarak ve her zaman çağırabilecek sayıcılar vardır. Bu sayıcılar her çevrimde sadece bir sinyal olmak üzere ileri veya geri sayma yapabilir. İşlem süresi PLC'nin hızına bağlıdır. Yani kullandığımız S7200 veya S7300, S7300 gibi CPU'larda değişiklik arz etmekte. Daha sonra dahili bellek alanları yani merker, data block ile sayıcı yapmak mümkündür. İleri veya geri sayma işlemi toplama, çıkarma, arttırma, azaltma emirleri ile yapılmaktadır. Bu tür sayıcılar bir çevrimde birden fazla darbeyi ileri veya geri sayabilir. Yani bu şekilde ancak bir çevrimden fazla darbe verebiliyoruz. Bazı sayıcılar da özel bir giriş modülüne yerleştirilip hızlı sayıcılar olarak da adlandırılmaktadır. Darbelere özel kartlarla fiziksel giriş olarak direkt CPU'ya bağlanır. Bu sayıcılar çevrim süresinden daha kısa olan sinyalleri sayabilecek durumdadırlar. Şimdi ilk olarak göreceğimiz CTU yani counter up olarak ileri sayıcı olarak geliyor. Bu CU girişine bağlanan sinyal sıfırdan 1'e yükseldiğinde sayıcı içeriğini 1 artırır. Yani pozitif tetikleme olarak geliyor. Sayıcı içeriği PV girişine yazılan değere eşit veya büyük olduğunda Q'da çıkış görüyoruz arkadaşlar. Yani biz burada saymak istediğimiz değeri PV girişine yani present value kısmına girip daha sonra bu CTO girişine bağladığımız kontak ile sinyal gönderiyoruz. Mesela burada 5 yazmış. 5 defa gönderdiğimizde sayıcımız 5 oluyor ve bunu algılıyor. Çıkışını aktif ediyor. Bu CV kısmı da arkadaşlar sayıcı içeriğini görüntülemek için kullanıyoruz. Burada M omega 0 olarak kullanmış. Yani merker alanını kullanmış. Biz burada QD30 alanları, QD34 alanlarını da fiziksel olarak kullanabilirdik. Burada bir de arkadaşlar reset girişimiz var. Reset girişine bastığımızda bu I0.2'ye bağlanmış. Burada direkt olarak bizim CPU'muzu sıfırlıyor arkadaşlar. Mesela 5'teyiz. 3 defa bastık, 3'e geldik. Gelip I0.2'ye basarsak bu değerimiz tekrar sıfıra çekilecektir. Gördüğünüz gibi bunlar bu bizim sayıcılarımız, counter'larımız bir data block halinde geliyor. Ve şurada biz değişim yapabiliyoruz. Integer, işaretli işaretsiz olarak bir değişiklik yapabiliyoruz. En sonunda da arkadaşlar Q0 alanı gibi bir alanı setleyip resetleyebiliyoruz. Şimdi isterseniz TIA Portal kısmından buna bakalım. Gelip buradan hemen taglerimi oluşturuyorum arkadaşlar. Ben kolaylık olsun diye daha önceden açmıştım. Mesela giriş olsun. I0.0 olarak gelsin. Giriş 2 diyelim. Ya da buraya direkt reset yazabiliriz arkadaşlar. Daha sonra lamba deyip bu çıkışımızın Q0.0 olarak alabiliriz. Şimdi şu alanı küçültmek istiyorum biraz. Biz sayıcılarımızı arkadaşlar sağ taraftan Counter Operation kısmından çağırabiliyoruz. Hepsini kullanacağız bugün. İlk önce Counter Up'la başlayalım. Sürükle bırak mantığıyla arkadaşlar aldım. Gördüğünüz gibi data block olarak geldi. Ben buraya CTU olarak yazdım. Numaramızı da 1 verdi. Biz gelip manuel olarak buradan değişiklik gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi 60.000'e kadar değer verebiliyoruz. Ama bunun 1'de kalması bizim için daha kolaylık olacaktır. Evet, eklendi şu an. Gelip bir fiziksel giriş bağlıyorum. Buraya giriş olarak atadığımız değeri yazmak istiyorum. Reset'e ise reset olarak atadığımız değeri eklemek istiyorum. Gelip buradan arkadaşlar şu şekilde bu buton da ekleyebilirsiniz. Direkt hiçbir şey eklemeden de bizim alanımızı eklediğimizde reset butonu aktif olarak geliyor. Çıkışımıza ise bir tane lamba atamıştık. Bunu ekliyoruz. Gelip buradan arkadaşlar bunu setleyebilirsiniz, resetleyebilirsiniz. Sorun değil. CV kısmına ise M omega 0 alanını atıyorum. Bu CV alanını arkadaşlar sadece bir yerde görüntülemek için kullanabiliriz. Mesela bu counter up'ı QD30 alanına atayıp bir display'de bunu anlık olarak görüntüleyebiliriz. Ben gelip buraya 5 değerini yüklüyorum. Şu alt network'ü silip simülasyonumu başlatıyorum. Yüklüyoruz. Gelip buradan arkadaşlar artık CPU'muzu seçebiliriz. Yani CPU'muz seçili olan CPU'muzu PLCSIM tarafından açıyoruz. PLCSIM'imiz açıldı. Gelip buradan tek tıkla bizim bütün taglerimizi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi tüm çıkışlar, girişler, reset alanları falan hepsi bir tag olarak eklenmiş durumda. Şimdi şunu yapmak istiyoruz. Gelip aktif hale getiriyorum. Şu an aktif halde. Şu şekilde küçültmek istiyorum. Alanı daha iyi görebilmek için. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim bu sayıcımızın içeriği şu an 0. Yukarıda gösterildiği gibi. Girişe bir pulse uyguluyorum. Uyguladığım an gördüğünüz gibi hemen 1 oldu. Şu an elim basılı. Elimi çektikten sonra zaten 1'i algıladı. Buraya 5 defa sinyal vermem dahilinde çıkışı sürekli olarak aktif hale getirecek. Son tıkımızı yapıyoruz ve çıkışımız aktif. Elimizi çektikten sonra hala çıkışımız aktif arkadaşlar.
Daha sonra biz gelip reset kısmına bastığımızda sayıcımızın içeriği sıfırlanacak ve çıkışımız negatif kısma dönecek arkadaşlar. I0.1'e gelip basıyoruz. Reset kısmında şu an basılı halde ve çıkışımız deaktif kısma dönmüş oldu arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de counter down kısmına bakalım. Counter down da arkadaşlar bir data block olarak geliyor. Burada CD kısmına, yani counter down kısmına sinyal uyguladığımızda çıkışımızın aktif olmasını bekliyoruz. Ama şu şekilde. Burada load diye bir alanımız var. Biz mesela burada ön değer yükleme kısmını aktif edebilmemiz için PV kısmına bir değer yüklüyoruz. Burada 5 değerini atamış. Biz load kısmına bastığımızda sayıcımızın içeri gelip buradan arkadaşlar 5 oluyor. Ve biz counter down kısmına bastığımızda her bir basışımızda bu bizim değerimiz azalacak. Azaldığında en son kısımda kontak çıkışımızı aktif edecek. Bir de sağ taraftan okuyup devam edelim. CD girişine bağlanan sinyal her sıfırdan 1'e yükseldiğinde yani yine pozitif kısmı algılandığında sayıcı içeriği 1, 1 azaltılır. Sayıcı içeriği 0 veya eksi kısmına düştüğünde Q çıkışı 1 olur. Reset girişine uygulanan sinyal sayıcı içeriği sıfırlar. Sayıcı içeriği bu yine CV kısmından okunabilir. Şimdi gelip bu bizim data bloğumuzu silip şu kısma counter down ekliyorum arkadaşlar. Bu da counter down olsun. Ekledim. Bu çıkışı gelip buraya bağlıyorum. Buraya tekrar ben yine 5 değerini atamak istiyorum. MV0 alanına atadım. Bu şekilde en son benim PLC'm açık olduğu için direkt download yapabiliyorum arkadaşlar. Yükleme işlemini gerçekleştirdim. Burada şuna dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. Burada işaretli, işaretsiz integer değerleri de yükleyebiliyorsunuz. Şimdi en son yüklediğimiz değerler bu counter up olduğu için burada bir tek hatası olduğunu gösteriyor. Gelip hepsini silip yine tek seferde yüklüyorum. Bu sefer counter down kısmı geldi. Buradan aktif ediyorum. Tekrardan. Şu an içeriğimiz 5 arkadaşlar. Yani 0 olduğu için içeriğimiz çıkışımızı aktif ediyor. Gelip bir daha reset kısmına, yani aslında reset değil şu an biz load yüklemek istiyoruz. Ben I0.1'e sadece reset ismini atadığım için bu değer burada kalıyor. Gelip yani reset kısmına ben bastığımda şu an sayıcı içeriğimi 5 olarak PWM değerini bizim sayıcımızın içeriğine yükledim. Elimizi çektiğimizde reset kısmı şu an reaktif kısmına döndü ve I00'dan bizim giriş yapmamız, yani bu 5 değerini 0'a kadar düşürmemiz lazım. 0'a düştüğü anda ve eksiye gitmesi dahilinde Q0.0'ımız aktif olacak. Gelip sinyali uyguluyorum. 4, 3, 2, Ve 1 en son 0 uyguladığımızda bizim Q0.0'ımız aktif konuma geldi. Şu an 0 konumunda aktif. Bunu isterseniz eksi kısmına çevirebilirsiniz. Hiç sorun değil. Zaten çıkışımız şu anda aktif halde. Yine bu şekilde bizim değerimiz yükleniyor arkadaşlar. En son gelip yine biz 5 değerini yüklediğimizde sayıcımız yine 5 olduğu için ve aşağı doğru sayacağı için çıkışını reaktif kısma çevirdi. En son olarak ileri ve geri sayıcını en son olarak ileri ve gerici sayı en son olarak ileri ve geri sayıcıyı bir arada bulunduran bir sayıcımız mevcut. Buradan arkadaşlar counter up, counter down, reset, load ve PF değerini görüyoruz. Buradan Q out, Q down ve CV değerimiz görülüyor. Şimdi burada yapacağımız şey şu arkadaşlar. Biz şu şekilde bir değer yükleyebiliyoruz. Counter down'da load yaparak 5 değerimizi yükleyebiliyoruz. Veya direkt 5 yüklüyse sayıcımız 5'ten başlıyor. Şu şekilde başlayalım. Bizim counter up girişine bağlanan sinyal her sıfırdan 1 yani pozitif yükselen kenar yükseldiğinde sayıcı içeriğini 1 artırır ve CD girişine bağlanan sinyal yani şu sinyal her sıfırdan 1'e yükseldiğinde sayıcı içeriğini 1 azaltır olarak gösteriyor arkadaşlar. Sayıcı içeriği PV girişine yazılan değere eşit veya küçük olduğunda Q out yani bizim şu değerimiz arkadaşlar. Q out dediğimiz şu değere ulaşıyor. Sayıcı içeriği 0 veya eksi olduğunda da QD çıkışı 1 oluyor arkadaşlar. Reset girişine uygulanan sinyal sayıcı içeriği sıfırlıyor yine. Sayıcı içeriği CV çıkışını takip edebiliyoruz. Burada arkadaşlar CV eğer P'den büyük ve eşit ise Q0 yani Q out'umuz 1, CV değerimiz 0 ve 0'dan küçükse QD alanımız 1 oluyor. Zaten bunu counter down'da görmüştük. İsterseniz şimdi TIA Portal üzerinden bunu görmeye çalışalım. Programımızı aktif ettik. Gelip buradan counter down'u siliyorum arkadaşlar. Up down'u yüklüyorum. Bu da counter up down olarak eklensin. Girişe bunu bağladım. Ben yine şunu reset kısmına bağlamak istiyorum. Şuradan PLC T kısmını açıyorum. Şu alan arkadaşlar gelip CD giriş olarak bir değer atıyorum ve I0.2 olarak eklenmiş oldu. İsterseniz şunu büyük harfle yazalım. Daha güzel olacak. Evet, bu şekilde bu alanı küçültüyorum. Gelip buraya da ne yazıyoruz? I0.2 alanını yazıyorum. Reset kısmı burada. Load kısmına da gelip şuradan isterseniz yine bir load alanı da ekleyebiliriz. Şu şekilde hemen buna bastıktan sonra bir aktif olarak bir tek kısmı açıyorum. Bu da load kısmı olabilir. Burasında I0.3'e atamış olduk.
Load kısmını bu şekilde atadık arkadaşlar. Yine gelip PV kısmına 5 yazıyorum. Counter down'a Q0.0'da buraya da bir çıkış atayabiliriz. Lamba dedik. Buraya da lamba şu şekilde lamba 2 diyebiliriz arkadaşlar. Hemen burada Q0.1 olarak atandığını görelim. Çıkış olarak Q0.1 alanını atamış olduk arkadaşlar. CV kısmında MW0 ile yine görüntüledik. Şimdi en son programımızı yükleyelim ve neler yaptığımıza bir bakalım. Burayı online kısmını alıyorum. Evet, en son değerlerimiz yüklü olduğu için hata alıyoruz tabii ki. Bunu silip yine değerlerimizi yüklüyoruz. Şimdi bizim gördüğünüz gibi alanımız 0 olduğu için bizim Q0.1 yani counter down olarak belirlediğimiz alanımız arkadaşlar tabii ki burada çıkış olarak veriyor. Şimdi biz gelip I0.0'a bir giriş uygulayalım. Yani yukarı sayıcı olarak. 1'e bastığımız anda gördüğünüz gibi bizim counter down'ımız reaktif oluyor. Çünkü burada birden yani sıfırdan farklı bir değer, sıfır ve eksiden farklı bir değer olduğu için bu PV değerini 5'e kadar sayacak ve bizim Q0.0 olarak Q up'ı bize aktif hale getirecek. Saydırıyorum 2, 3, 4 ve en sonunda 5 yaptığımız arkadaşlar gördüğünüz gibi data bloğumuz aktif hale geldi ve Q0.0'ı aktif etti. Q0.1 lamba 2 olarak Q down'u tabii ki reaktif kısma çevirdi. Bundan sonra artırmamızda herhangi bir değişiklik olmayacaktır arkadaşlar. Her zaman Q0.0'ımız aktif halde olacaktır. Yalnız gelip biz burada reset kısmını yani I0.1'i resetlersek bizim alanımız gördüğünüz gibi yine bir sayıcımız negatif kısma geçti. Ama Q'de 0 alanımız gördüğünüz gibi yine aktif çünkü 0 değerinde. Ben gelip I0.3 ile PV değerini yüklersem şu şekilde yüklediğimde benim çıkışım aktif oluyor arkadaşlar. Çünkü bizim 5 değerimiz yüklenmiş oluyor bu şekilde. Şimdi ben gelip buradan I0.2'ye basıp bu değeri düşürmeye çalışacağım. Ta ki 0 olana kadar. Şimdi değerimiz gördüğünüz gibi 4 olduğu için Q00 ve Q01'imiz de reaktif oldu. Çünkü biz counter up kısmında ne 5'i görebiliyoruz ne 0'ı görebiliyoruz bu QD kısmında. Hemen gelip buradan tekrar ben I0.2 düşürüyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 ve 0 yaptığımda Q0.1'in aktif olacağını biliyoruz. Bu şekilde Q0.1'i de 0 yaptığımızda Evet, gördüğünüz gibi lamba 2'miz aktif oldu. Eksi 1'e düşmesinde herhangi bir değişiklik yok. Yani sonsuza kadar gidebilirsiniz. Tabii bunun integer değerinin belirlediği alana kadar gidebilirsiniz. Bu ifade daha doğru olacaktır. Bu şekilde negatife gidebilir. Biz daha sonra gelip tekrar reset kısmına I0.1'e bastığımızda arkadaşlar bizim sayıcımızın içeriği sıfırlanacak ve lamba 2'miz yine aktif olarak kalacak. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu derslerden sonra artık Factory IO'da birkaç basit programla, güzel uygulamalarla devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.